Sevgili dostlar, geldik nereye? Paragrafta ana düşünceye, yardımcı düşünceye, kitabımızdaki soruları şöyle bir harmanlamaya, şöyle bir çözmeye geldi. Ne diyor birinci soru? Yukarıdaki parçanın konusu nedir? Ne yapıyoruz? Metinin genel olan havasını böyle bir kokluyoruz. Sonra hoh diye dışarıya veriyoruz. Hatta holosko diyoruz, bırakıyoruz dışarıya. Ondan sonra konuya ulaşmış oluyoruz. Tabii bu olayın şaka şuka bölümü. Metinden şaşmayacaksın, genelden uzaklaşmayacaksın. Çünkü metinde verilen ana bir olay vardır, konu vardır ya da genel bir düşünce vardır. Ve biz bunların içine metin içerisinde artıyı ekleriz, eksiği, çarpıyı, ne bileyim tabii ufak daire ekleriz, göz çizeriz, efendim söyleyeyim ağız çizeriz, saçlarını yaparız. Sen gidip sadece şu gözü tutarsan yanlış olur ana düşüncede ya da konuyu bulurken falan. Ne yapacaksın? Bütününe gideceksin. Bu da tövbe estağfurullah gibi bir şey oldu ama olsundu. Kulaklarını da çizeyim şöyle şöyle olsun. Sevgili dostlarım, <clears throat> senin adın ne olsun? Senin adın e, Johnny olsun. Johnny. Al Johnny. Bu Johnny diyor ki konuyu bulalım diyor. Metne bakalım. Türk Dil Kurumu'na göre ironi, gülmece ile birlikte söylenen sözün tam zıttı kastedilerek durum ya da kişiyle alay etli bağlamında ifade edilen bir kavramdır. Ne yaptım? İroniyi açıkladım. İroniyi tanımladım değil mi? Hem de burada ironiyi tanımlarken de bir referans gösterdim. Türk Dil Kurumu'na göre. Bu eski Yunanca'da, bu eski Yunanca'da da bu şekilde bilinmekte ve söylenenin karşıtı olarak söylenenlerin bir çelişki noktasına getirilmesi amaçlandığı ortaya koyulmuştur. Bir referans daha aldım. Eski Yunanca'da da bu metnin, daha doğrusu bu kavramın bu şekilde açıklandığını söyledi. Aynı zamanda ironi nükteden farklı olarak eleştirel düşüncenin ortaya çıkmasına da zemin hazırlayan bir durumu da ifade etmektedir. Sevgili dostum, ironi ne? Sorularına cevap verdi mi? İroni nedir sorusunu bizim için aydınlatıcı bir metinle karşımıza getirdi mi? Getirdi. O zaman nedir? İroninin edebiyatta kullanımı var mı? Edebiyat kelimesi bile yok. İroninin kavram olarak tanımı var mı? Yeah, çok iyi. Sen dur burada. İroninin eş anlamlarının ne oldu? Yok abi, olayın küçük bir parçası bu. Yani bizim Johnny'nin kulağı gibi düşünün. İroninin kullanım alanları yine Johnny'nin ağzı gibi düşünün. Yok. İroninin edebi olarak tanımı, edebi olarak tanımından ziyade başka tanımları var. Genel olarak kavramsal açıdan bu mefhumun ne olduğunu bize anlatan B şıkkının burada konu olduğunu görmek daha mümkün ve mantıklıdır sevgili dostlarım. Sağ olun, var olun. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci soruya geçiyoruz. Tühü, Johnny kendine iyi bak. Geldim ikiye. Yine parçanın konusundan bahsediyor. Metni şöyle bir okuyalım. Havamızı alalım. Oh diye dışarıya cevap olarak bırakalım. İnşallah sınavın ortasında İbrahim, İbrahim diyeyim böyle, ben bir çıkayım böyle. Kalemi elime alayım böyle işaretleyeyim. Sen de orada beni bekle, tamam mı? İnşallah. Hep temennim bu.
Tabii devam. Böyle bir şey olmayacak ama olsun. Şimdi parçanın konusu diyor, metni okumam lazım. Hepimiz için malum, malum olan bir zehir çeşidi baldıran. Evet, tüm kaynaklarda maydanozgiller familyasındandır. Allah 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 Allah. Görüyor musun baldıran neymiş? Maydanozgillerdenmiş. Hocam ben maydanoz sevmiyorum. Niye? İşte boğazıma yapışıyor, dişime yapışıyor. Bana ne? Yemezsen yeme. Bu zehir nemli bölgelerde yetişir ve birçok zehirli bitkilerin de, hatta bu bitkilerden elde edilen zehrin de ortak adı olarak bilinir. Baldıran. Baldıran deyince baldır geliyor böyle aklınıza değil mi? Ayak, bacak, paça, kelle falan gibi. Yapacak bir şey yok. Bu zehir baldıran, ağı otu, şeytan tersi gibi isimlerle de bilinse de Yunanlıların ünlü filozofu Sokrates'in baldıran zehri içirilip öldürüldüğü rivayetine konu olan bir zehir şekliyle de bilinir. Aman yarabbim. Ne yaptı arkadaşlarım burada da? Baldıranla alakalı bilgileri verdi ve baldıran nerede e, bizim için işte kullanılmıştır? Tanımı nedir? Hangi familyaya aittir? Hatta bununla ilgili bakın Sokrates'in de bunu içerek öldürüldüğünü ya da öldüğünü falan söyledi. Ondan sonra dünyanın pek çok yerinde bununla ilgili yapıtlarda meşhur olduğundan baldıran ismi bu anlamda da çağrışım yapmaktadır. Yani baldıran ne? Baldıranı bize tarif et gibi bir şey oldu. Biraz evvelki ironide olduğu gibi. Bakıyorum baldıran zehrinin ne oldu? Çok güzel. Kalbime attım. Baldıran zehrinin nelerden üretildiği? Bak nelerden üretildiği değil. Hangi familyadan olduğu söylendi başta. Sen git. Sokrates'in ölüm nedeni bilmiyorum. Baldıran bitkisinin nerelerde yetiştiği. Bu arada ölüm nedeni var ama bu bir nedir? Rivayet olduğu için arkadaşlarım. Hani bunu biz nedeni budur diyemiyoruz. Rivayettir. Söylence. Baldıran bitkisinin nerelerde yetiştiği? Ne bileyim ben. Yok. Zehirlerin hangi bitkilerden elde edildiği? Ya tamam var da biraz evvel Johnny'nin kulağı gibi düşünebiliriz bunu, tamam mı? Yani bitkilerden elde ediliş yok. Biz nereye gitmemiz lazım arkadaşlarım? Genel olana gitmemiz lazım ve dememiz lazım ki Allah'ım neydi günahımın asıdır cevabımız dememiz lazımdır sevgili arkadaşlar. Neden? Metinden şaşma, Ö S Y M'nin şaplağından e, şaplağına maruz kalma. Böyle düşünmemiz lazımdır. Ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Hazırsın, hazırlansın dilek iksiri diyoruz. Geçiyoruz üçüncü soruya. Ne diyor? Gene parçanın konusu. Git geneli araştır. Okul öncesi eğitimde önemli gelişmeleri yakından takip etmekteyiz. Güzel. Konumuz herhalde okul öncesindeki eğitim, gelişim, orada ne yapılıyor, ne ediliyor filan. Hele bir de çocuğumuz varsa bu daha dikkatli bir hale gelmektedir. Yani okul öncesi gruplarındaki çocukların öğrenimi, özellikle de empati becerilerinin gelişimi ön plana tutulması gereken bir durum halini almaktadır. Geliştirin ama empatiyi de unutmayın ki burayı da önceleyin demeye çalışmış. Öğretmenler, ana babalar ile istişare içerisinde okul öncesinde empatinin önemine vurgu yapmaktadırlar. Bak empati daha da belirginleşti. Güzel bir eğitim var okul öncesinde ama burada benim vurgulamaya çalıştığım empati. Das keine Empatie.
Lebensmittel der Schaft. Bilmiyorum ama Almanca uyduruyor olabilirim. Son dönemlerde ise bunu oyun, drama ya da rol yapma gibi teknikler kullanarak çocukların hem ilgisini yüksek tutmayı hem de örtülü bir şekilde çocukların empati becerilerine katkı sağlamaktadırlar. Ne yapıyormuşuz? Oyunla, dramayla, rol yapmayla çocuklarda empati yeteneğini, yani sosyalleşmeyi, sosyal beceriyi güçlendiriyormuşuz. Vay vay vay. Netice itibariyle empati çocukluk dönemlerinde daha sağlam bir temelde olursa ilerleyen yaşlarda gerçekten de insanların birbirlerini daha iyi anlamalarına yardımcı olacaktır. Bak hep söylüyorum, drama eğitimi gelsin var ya, acayip öyle diyorsunuz ya. Ya bu da ne ya, hiç okumuyor, etmiyor, hiç konuşmuyor, iletişimsiz, kafasını yiyor. Hakikaten de öyle. Şimdi bakın çocuklara, hem hepsi için söylemiyorum ama ki yaş grubu yüksek olanlarda da var böyle. Instagram'da esip gürlüyor. Oo, görüşecek, şöyle yapacak, böyle yapacak, edecek. İşte kahve içelim mi? Hadi oturalım mı? Bir oturuyorsun böyle <laughs> yapıyor. Niye konuşmuyorsun? Çünkü klavye lazım bana. E tam karşıma geçir o zaman ondan mesajlaş bana. Böyle şeyler olmaması için bunlara önem göstermek, önem vermek iyidir. Devam edelim. Şimdi burada konu ne? <clears throat> Bir, okul öncesi eğitimdeki empatinin yeri ve önemi. Okul öncesi eğitimin önemsendiği noktada çocuklarda empati yeteneğinin geliştirilmesinin amaçlanması. Tabii bu çok uzun bir cümle olur. Sen bunu yuvarlayarak şıklarda bulabilirsin. Empatinin önemi, okul öncesinde empati ve bu yeteneğin geliştirilmesi. Gel bakalım. Empati becerisini nasıl geliştirebileceği? Olayın küçük bir tarafı bu. Okul öncesi eğitimdeki empati ve bunun geliştirilmesi hadisesi. Sadece empati dersek geneli kapsar benim için ama ne diyordum? Okul öncesi eğitim önemliydi diyordum. B'ye bakıyorum. Okul öncesi dönemden itibaren empati yeteneğinin geliştirilmesi. Yeo, çok iyi. Sen dur. Empati kurarak insanlarla olan ilişkilerimiz gelişebilir. O, bu da olayın küçük bir parçası. Gene Johnny sana doğru gidiyoruz. Okul öncesi eğitimin her konuda faydalı oluşu. Ya zaten bunu alman lazım. Ne yapacaksın? Zart diye liseye mi göndereceksin çocuğu, değil mi? Okul öncesi dönemden itibaren eğitimin öneminin olduğu. Abi bu doğru, tamam, okey ama biz ne istiyoruz? Genel olana gidiyoruz. Konu ve anlam birlikteliği açısından diyoruz ki Bismillahirrahmanirrahim'in B'sidir diyoruz sevgili arkadaşlarım. Empati yeteneğinin geliştirilmesi okul öncesi dönemde metinde bize anlatılan hadiselerin en başında geliyordur demişler sevgili arkadaşlarım. Bir de ne demişler? <clears throat> Sordum, namın verdiler. Pala remzi dediler. Pala bıyığı değil yüreğidir dediler. Devam ediyorum. Kim söylemiş bunu? A. Sokrates, B. İbrahim Tatlıses. Tabii ki de Tatlıses söylemiştir diyorum. Geçiyorum bakalım diğer sorumuza. Aman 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 aman. Vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili dostlarım, Şimdi buna baktığımızda biraz evvelki sorular gibi vurgulayacağın düşünceyi ne yapman lazım? Burada genelleştirerek götürmen lazım. Şimdi bakalım. Metni okumak lazım. Hocam okunmadan çözülmüyor mu? Evet çözülüyor arkadaşlarım. Şifreyi taktiği veriyorum. Kapatıyorsun gözünü. Hiç açmıyor bak, hiçbir delik falan görünmeyecek. Işık da almayacaksın. Kapattın mı? İçinden on defa geldim yaptım. Yaptın. Aç şimdi gözünü, işaretle. Ne oldu? Yanlış. Böyle şeyler yok arkadaşlarım. Bir şairin yazarlık serüvenine baktığımızda onların bir hikayeden ya da yaşadıkları içsel dünyalarından kopan kelimelerin varlığını görmekteyiz. Yani şair, yazar iç dünyasında harmanladıklarını dışarıya atıyormuş. Bunu söylüyor. Devam. Çevremizde söylendiği gibi bir birkaç kelimeyi ahenkli ve ritimli bir biçimde bir araya getirmekten ibaret değildir. Evet abi, şiir bu değil. Bir iki kelime ben şair oldum. Özellikle de var böyle gençlik yıllarında biz de yazdık ettik. Şiir değil gibi geldi sonra bize. E, olayı fark ettik. Yok abi biraz zaman geçmesi lazım dedik. Devam edelim. O kelimelerde, dizelerde birçok yaşanmışlık ve yaşamın görünen her noktasından derin bir iz vardır diyor. Evet, yani bu yaşanmışlık, tecrübe, deneyim, bunların harmanlanmasından sonra ortaya çıkan ifadeyi mefhumlardır bunlar diyelim. Ne konuştun ya? Kelimelerle güzel şekiller de kurulurken ayrı bir ahenkle muazzam bir musiki de oluşturulabilirmiş. Ancak biz şiiri görüp okuyabildiğimiz kadar algılarız. Zira o şiir şairle birlikte geniş bir hissiyatın ürünüdür. Tamam, biz bir şiiri okuyormuşuz ama okuduğumuz aslında anladığımızın, anladıklarımız böyle çok küçük bir parçaymış. Bir daha okursak başka bir şey. Yani özlü ve yoğunlu, yoğun olan bir metinden ya da türden bahsediyor bize. Yani öyle zart diye anlayabileceğin şeyler olmayabilirmiş. Yani sen senin gibi düşün. Hocam soruyu okudum, evet. Aşağıdakilerden hangisi aşağıda bile değildi diyorsun ya mesela. Öyle durumlar olabiliyor şiirde de. Onun için saatlerini hatta günlerini vermiştir diyor şiir için. Bir kelime için defalarca düşünmüştür. Belki de çok kez uykusuz kalmıştır sürekli. Vay be. Şey de derler ya, Yahya Kemal'le alakalı bir şiirde bir kelimeyi bulmak için, değiştirmek için mi, koymak için mi on sene mi on beş sene beklemiş. Evet buldum deyip e, o kelimeyi yerleştirmiş ya. Mesele onun gibi. Yani şiir için basit bir sanat muamelesi yapmak gerçekten de doğru değildir. Evet ya, ama şiir gibi. Ayrıca şiir ait olduğu dilin kültürel özelliklerini aktarması gibi bir işlevi vardır. Sevgili arkadaşlarım, o zaman şunu söylüyorum bize, konumuz şiir. Aslında şiirin kolay bir iş olmadığını, kolay bir sanat olmadığını, bunun derin, yoğun, Mesai gerektiren, herkese göre kolay zannedilen ama kolay olmayan birçok e, durumu, birçok analizi, birçok sentezinin yapıldığı, yıllar boyu düşün, üzerine düşünülen bir sanat olduğunu ve sanatlar arasında da e, yoğun bir temponun, yoğun bir zihinsel mesainin, idmanın gerektirdiği bir tür olarak geçti mi karşımıza? Gelin aşağıda bunları arayalım bakalım. Şiir geleneksel malzemelerin tümünü aktarmaktadır. Abi geleneksellikten etkilenir, küçük bir yerden bak şurada etkilenir. Hani değinilmemiştir deseydi okey bunu derdik. Şiir bizim algıladığımızdan farklı, derin, meşakkatli bir yolculuğun önemli bir dışa vurumu olduğu. Allah Allah Allah. Sana ne yapıyorum? Kalp atıyorum, bekle. Şiirde insanların kendinden bir şeyler bulabileceği. Bulabilirsin ama dediğim gibi çok küçük bir tarafı. Ben geneli istiyorum. Şiirin birçok tanımı olsa da asıl tanımı onun üreticisiyle bilinir. Tamam, bu ayrı bir edebiyat. Şiir diğer sanatlara göre daha evrenseldir. Abi evrensellik meselesi bile yok. Ben ne diyorum? Şiir bizim algıladığımızdan daha farklı, daha böyle meşakkatli, yoğun, insanların da böyle anladığından farklı noktalara getirebileceği bir türdür diyoruz. Yani bir okumakla anlamazsınız. Onu söylemekte yarar var, değil mi? Geçiyorum o zaman diğer soruya. Güzel bir dışa vurum idi bu sevgili arkadaşlarım. Estetik kavramı ile alakalı hangisine değinilmiştir diyor sevgili dostlarım. Meselemiz şu. Metni okuyorum, geneline bakarak olayı çözümlüyorum. Biraz da buraya geçeyim. Diyor ki estetik kavramı güzel olanla bedi ve zevkle ilgilenen felsefe dalı ve algılamak anlamına gelen sözcüklerin tamamına verilen bir isimdir. Ne yaptım? Estetik kavramı ile alakalı bir böyle açıklama, tanımlayıcı bir ifade sundum mu? Sundum dostlarım. Devam edelim. Estetikte güzelin nasıl olduğuna dair değerlendirmeler bütünlüğü gözetilse de sanatın, kültürün ve doğanın üzerine yapılan afaki söyle. Afaki ne demek? Şuraya not alın da hani göreceli, kişiden kişiye değişmeli anlamına gelir. Afaki söylemlerin de ön planda olduğunu söylemekteyiz. Yani estetikle alakalı tanım yaptım ama farklı böyle açıklamalar da var ha diyor cümle. Bunun içinde duyusal erginlik beklenir. Oo, duygusal, duyusal değil. Şuraya G'yi unutmuşuz. Arkadaşlarım duygusal erginlikte yani tecrübe, e, deneyim sahibi olma duygular açısından. Ve duyguların üzerinde olan yetkinlik de beraberinde gelmelidir. He, böyle her duyguya vakıf olmasın. Yani şey gibi değil. on beş yaşında çocuk ben aşkı tanıdım, bildim. Oğlum sen daha geçen seneye kadar cici bebeği yiyordun. Bana cici bebeği alıyor musunuz amca diyordun. Ne aşkı öğrendin, ne ara öğrendin. Tarihin her döneminde çeşitli görüntüleriyle karşımıza çıkan estetik epistemolojinin, mantığın ve etiğin olduğu yerde var olmalıdır. Bak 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 olay felsefeye kaydı şimdi. Bilimsel olanın kendini estetiğe karşı sınırlandırması söz konusu olmamalıdır. Yani bilimin karşısında estetik böyle erimemeli.
Her bilimin alt temelinde onu daha güzel yapma çabası varsa bunu estetik düşünmenin sirayeti sağlamaktadır. Yani bilimin de içerisinde estetik var. Estetikle bilim bir aradadır. Aman diyeyim. Estetik diğer bilim dallarıyla ilişkilidir ve kendi içerisinde de kategorilere ayrılmaktadır. Sonuç olarak estetik hiçbir şeyden bağımsız bir kavram değil. Aksine her olgu, durum, olay ve kavramla müktesebatı kurulabilen bir noktadadır diyoruz sevgili dostlarım. O zaman estetik kavramını ayrı gayrı yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bütün sanat dallarıyla bir bütünlük içerisinde olduğunu, onlarla etkileşim kurup onlarla bir yolda, aynı yolda yürüyebilen bir kavram olduğunu, felsefe olduğunu, düşünce sistemi olduğunu söylüyoruz. İnelim bunu arayalım değinilmişi. Estetik, güzel olanın nereden geldiğini sorgulamak ve neticesinde bir değerlendirme yapmaktır. yapmaktır. Abi nereden geldiğini falan istemiyorum. Ben senden ne istiyorum? Bana genelle, genelleyici bir şekilde yaklaş diyorum, değil mi? B'ye bakıyorum. Tüm göreceli yorumların üzerine estetik güzel olanla ilgilenmektedir. Ya tamam, güzel olanla ilgileniyorsun evet ama sen şöyle köşede bir yerde dur. Estetik diyor her türlü disiplinle ilişkilidir ve bu ilişki vesilesiyle her şeyin ardında bir güzellik değeri ortaya çıkarmaktadır. Bak çok güzel. Şimdi Bursa'ya niye nokta koydum? Dedi ya estetik güzel olanla ilgileniyor. Çok güzel ama buraların böyle tamamında anlatılan bir hadise var. Tamam, güzel olanla ilgileniyor ama diğer dallarla da bir bütünsellik gösteriyor. Gel baba C'ye daha büyük bir nokta koyalım. Çünkü burada B çok küçük bir parçasının yarısını söyledi ama C şıkkı tamamını söyledi gibi düşünebiliriz. Estetik konusunun tarihin her döneminde önemli bir noktada olduğu bir gerçektir. Eh, alakası yok. Güzellik kavramı ile şekillenen estetiğin güzel olanı arama çabası evrensel. Tamam, güzel olanı ar- arıyoruz ama biz ne diyoruz? Estetik güzel olanla ilgilenir ve ne diyoruz? Tüm disiplinlerle ilişkilidir diyoruz. C daha tamamlayıcı, daha bütünleyici bir şıktır diyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakalım diğer soruya geçelim. Yani burada yapmak istediğim esasında şu. E, metine baktığımız zaman acaba zamanında hep böyle mi bakıyorduk, böyle mi bakıyorduk, hatta arkamızı mı dönüyorduk? Değil, metini nasıl okumamız gerektiği konusunda bize yardımcı olacak bilgileri ya da e, yöntemleri demeyelim de yaklaşımları göstermeye çalışıyoruz. O zaman gelsin bakalım. Rock müzik, rock and roll. Yeah! Arkadaşlar karşınızda bir rock and roll var. Müzisyenim ben, aynı zamanda davulcuyum. Ee, bayılırım yani çocuk yaştan beri. İnanılmaz. Adana'da biz hep rock and roll'duk. Tabii bir şaka yapıyorum. Yani Müslüm falan dinlerdik ama e, tabii sonra biz baktık rock and roll böyle gürültülü patırtılı, böyle böyle bir isyankar keke modundaydık. Öyle şeyler güzel.
Ah be, anılarım canlandı ya. Ben süpürgeyi alır böyle gitar çalardım. En son böyle yere düşerdim falan böyle. Enteresan şeyler. Neyse, bu çocukluk anılarımla ilgili başka bir video açacağız arkadaşlarım. İbrahim Hoca ve çocukluk anıları diye. Onu da izleyin, tamam mı? Ee, <laughs> şaka yapıyorum. Herkes hazırlanıyordum. Evet, hadi bakalım gelsin. Rock müzik, <laughs> rock and roll şekliyle A B D'de doğan bir müzik türüdür. elli ve altmışlardan başlayan oldukça uzun bir yaşı vardır. Bayağı eskilere dayanır yani. Ya. Aklıma şey geldi. Şimdi böyle diyor ya herkes gelir böyle cool cool takılır. Ben rapçiyim, ben rock and roll'um, ben metalciyim. Telefonuna bakarsın, bir mesaj gelir. Orada da mesela açık ya en son dinlediği müzik. Ne çalıyor mesela? Azer Bülbül zoruna mı gitti kardeş? E, hani şeydin? <laughs> Diye böyle şeyler olabiliyor. Diğer müzik tarzlarıyla olan blues, folk, jazz gibi türlerden de etkilenmiş kendine özgü bir türdür. Elektrik gitar merkezi olan rock, müzikal bakımından elektrik gitarların bas gitar ve davul ile bir araya gelişiyle ortaya çıkmaktadır. Hemen aklımda çalan bir parça Nirvana değil mi? Smells Like Spirit. Dırırın, cıgıcın cın, cıcıcın, cıgıcın cın, dırırın gibi. Yüksek ses ve sert bir tınısı olsa da her türlü duyguyu bir arada verebilecek bir müzik türüdür. Öyle demeyin arkadaşlar. Çok hüzünlü böyle rock parçaları da var. Öyle gürültü patırtı değil. Nasıl dinlediğine bağlı tabii. Diğer müzik çeşitlerinde olduğu gibi güçlü gitar tonlarıyla şekillenen, dört dörtlük ölçüyle icra edilen rock müzik, dört dörtlük ölçü derken dört dörtlük bir insansın anlamında değil. Yani müzikal bir terim bu. He, öyle <laughs> olmasın yani. Yani çok muazzam anlamında değil. Yine diğer müzik çeşitlerindeki özellikle pop müzik gibi romantik, tutkulu bir aşkı konu edinmektedir. Bak bak bak, rock müziği ne yaptı? Ee, bir özgürlük var onda, bir e, farklılık var. Sen e, bunu dinlediğin zaman bu farklılığı anlayabileceksin demeye çalışıyor. Tabii bu müzik türündeki şarkı sözleri sosyal ve politik olaylara da ağırlık veren konulara da ağırlık vermektedir diyor. Yani içerisinde sosyal ve politik meselelere de çok fazla değiniyormuş. Zaman içerisinde rock müziğin de çeşitli alt türleri oluşmuş ancak yine de temelde sertlik ve yüksek sesle izah edilen konular olmuştur diyoruz. Pentagram dinliyoruz. Bu arada mesaj veriyorum. Neyse sevgili dostlarım, yukarıdaki parça göre rock müzik ile ilgili olarak hangisine ulaşılabilir? Aman yarabbim, şurayı çizecektim. Şimdi bakalım bir de ne diyor? Rock müzik kendine özgü bir tavla diğer müzik türlerinden ayrılır. Evet, sertlik, gitar tonları, İşte ne bileyim burada bir isyankarlık, yüksek tonlar, yüksek volüm, bunlar açısından diğerlerinden ayrılır. Tabii içerisinde diğer e, müzik dallarından, müzik türlerinden etkiler var mıdır? Vardır ama o dinlenildiği zaman ya sen dinlersin pop mu şu mu filan der ama bunu dinlediğin zaman cıgıdı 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 bunun bir rock müzik olduğunu anlarsın diyor. Bir okey. Rock müzik birçok müzik türünün kaynaşmasıyla oluşmuştur. Hayır, tam tersine ayrıdır arkadaşlarım, özgüdür. Birçok müzikle birleşmiyor. B'ye gitti. İki olmayanları eliyorum.
Bir olmayanları da eliyorum. Geldim üçe. Rock müzik belli bir tema etrafında oluştuğu için insanlar tarafından pek tutulmayan bir türdür. <laughs> Şakacı çocuk. Nereden tutulmuyor? Nereden biliyorsun? Dolayısıyla arkadaşlarım iki ve üç parçadan ulaşılmaz. Neye ulaşabilirim ben? Sadece e, kendine özgülük, e, farklılık, nevi şahsına münhasırlık olması açısından rock müziği buraya e, diğer müzik türlerinden ayrıldığını söyleyebilecek bir numarayı ele alıyoruz diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer soruya geçiş yapıyoruz. Geldim ne diyor? Gene ulaşılabilir diyor. Gelin ulaşabilelim sevgili arkadaşlarım. İyi yaşa Bayram. Sözcüklerin anlam katmanlarına sızdığımızda, oralara demir attığımızda göreceğimiz manzara karşısında büyüleneceğiz. Wow! Yani anlam katmanlarına sızmak ne demek? Kelimelerin farklı anlamlarının olduğunu görebilme manasındadır. Şimdi diyor ki zira sözcüklerin sihirli dünyasında yüzeysel olanla yetindiğimizi söylemeliyim. Evet ya, bazen bir anlamına bakıyoruz bir kelimenin. Başka anlamları da olunca aa böyle miymiş bu diyoruz ya, böyle kullanıyoruz. Mesela şey <laughs> yanlış da kullan, ayar oluyorum. Tamam, hepimiz böyle çok güzel Türkçe kullanamayabiliriz. Türk Dil Kurumu gibi yaşamayabiliriz ama hani bu e, Mevla sana yeter diyorum. Mevla ne ya? Gibi gibi şeyler çıkıyor. Adam mesaj atıyor bana. Hocam ciğer yediniz mi Adana'da diyor. Böyle yazılır mı lan? Hocam e, ait olduğu ek bu mu diyor. Hocam arkadaşımı ailemle tanıştıracağım. Oğlum sen tanıştırma zaten. Bunları yapma. Anlamı <laughs> farklı olur. Ne kadar zengin bir dünyanın içerisinde yaşadığımızı tahmin bile edemezsiniz. Yani zengin bir dünyanın içerisinde yaşadığımız derken sözcükler, kelimeler açısından söylüyor. Örneğin bir kelimenin hele ki dilimize pelesenk olmuşların, pelesenk olmak ne demek arkadaşlar? Dilimize yapışmak, yapışmak, sürekli kullanmak. Günümüzde mesela ne kullanırız? Atıyorum. Bir tık, bir tık daha iyi olabilir. Tık ne ya? Ölçü birimi. Yeni ölçü birimimiz hayırlı olsun, tık. Tamam mı? <laughs> Aslında etimolojik olarak nerelerden geldiğini hayal bile edemezsiniz. Doğru, etimolojik olarak nereden geldiğini hayal bile edemiyoruzmuş. Doğru. Elbette herhangi bir dil bilimci gibi görmek mümkün olmasa da biraz evvel dediğim gibi küçük bir araştırma yaptığımızda nelerle karşılaşacağımızı tahmin etmek güç olmamalıdır. Güzel. Gelin bir çalışma yapalım. Haydi gelin arkadaşlar. Mesela mutluluk sözcüğüne bakalım. Bakalım herkesin aklına ilk gelen bu sözcüğün mutlu kökünden türemiş olduğudur. No, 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 no. Aslında bu kökün, bu sözcüğün kökü mut ismidir. Abo. Mut ise eski Türk dillerinde bütün özlemlerin oluşmasından duyulan kıvanç, saadet gibi manasına geldiği gibi aynı zamanda da bir ağırlık birimi olarak kullanılan bir sözcüktür. Hayırlı olsun, artık bir tık demiyoruz, bir mut diyoruz. Yeni buldum, al.
Değil tabii. Bunun gibi birçok sözcük sihirli bir lamba gibidir. Wow. Onu biraz sevdiğinizde karşınıza türlü hikayeler ve çok geniş kapsamlı manalar çıkacaktır sevgili dostlarım. Yani diyor ki yani bizim göründüğünden de daha öte farklı anlamlara gelen, onların katmanlarına girdiğimiz zaman farklı boyutlarını görebileceğimiz anlam ve manaları vardır kelimelerimizin. Hadi buna ulaşalım bakalım. Dilimizdeki sözcüklere gereken önemin verilmediğine, ya bu çok böyle sosyal mesaj gibi bir cümle oldu. Sen git. Sözcüklerin etraflıca araştırma yapıldığında onların daha işlevsel olacağına, işlevsellik olsun, araştırma yapalım ama biz bunların anlamına girmemiz lazımdır anlatıyor bize bu metin. Bu da gitti. <clears throat> Pardon. Günümüzde dil bilimsel çalışmaların daha dar bir noktada olduğuna alakası yok. Dil bilim çalışmaları dar bir noktada değil, geniş bir alanda. Dildeki sözcüklerin kullanım sahası daha da genişletilmesi lazımdır diyor. Genişletilmesine. Hayır, bu da değil. Allah, hiçbiri değil. Sözcüklerin büyüsünü görebilmemiz için onların iç dünyasına yolculuklar yapılmalıdır. Abi bak, büyülü bir dünya, al bak. Anlam katmanı falan diyordu ya. Bunlar arasında yolculuk yapalım mı? Hemen buralarda demir atalım oraya, aman yarabbim bir sürü bir şey olsun diyor. Yani birçok farklı anlamlar çıkabilmektedir sevgili dostlarım. Yani biz evet demiyoruz size gidin e, böyle sözlük gibi gezinin ama hani en azından böyle bazı şeyler var, onları bilin. Mesela deyimlerin böyle an, şeyleri var, hikayeleri var. Gidin onlara bir şey yapın. Ya bunlar da hep mesaj. Cevabımız Edirne'dir diyoruz sevgili dostlarım. Geçiyorum. Nereye geliyorum? Çocuk kitaplarıyla ilgili olarak hangisine ulaşabilirim diyor. Şimdi bakalım metin bize ne diyecek sevgili dostlarım. Çocuk edebiyatının, çocuklara yönelik kitapların oluşumu Fransa ve İngiltere'deki matbaacılık faaliyetlerine dayanmaktadır. Ve o devirlerde ilk kez büyükler için yazılan masal kitaplarıyla kendisini göstermektedir. Evet, ilk başta aslında direkt çocuklara yönelik olmasa da çocuklara ilgilendir, çocuklara öğüt niteliğinde kitaplar çıkmıştır. Nitekim bizim kültürümüzde de bunlar böyledir. Bu kitaplar, bak devam ediyor, macera ve heyecan dolu olaylar içermektedir. Ancak çocuklara yönelik değildir. Vay! Sonraları Charles Perrault halk dilinde dolaşan masalları derleyip kısaltarak çocuklara özgü hale getirmiştir. Hatta Kül Kedisi, Kırmızı Başlıklı Kız gibi hepimizin bildiği o meşhur hikayeler de bu Perrault'un bu çalışmasında mevcuttu. Kazananın Öyküleri. Kitabın adı hatırladım. Onun içerisinde Kül Kedisi, Kırmızı Başlıklı Kız, Parmak Çocuk falan bunların hepsi mevcut idi. Onun sayesinde ilk kez çocuklara özgü eserler ortaya konulmuştur. Bak ne yaptı? Çocuk edebiyatıyla alakalı e, gelişim, nasıl bir ilerleme, kimler ne yapmıştırı bize anlattı. Daha, daha sonraki süreçte ise çocuk kitaplarına gereken özen artmıştır. Dünyanın her yerinde bu tutum sergilense de çocuklar için en iyisi, onlara yarayacak ve onların gelişimini etki edecek eserlerin ortaya çıkması için büyük çaba sarf edilmiştir. Konumuz ne? Çocuk edebiyatının ya da çocuk kitaplarının gelişimi Gelişim serüveni, nasıl gelişti, nereden ne yapıldı ve nasıl günümüze kadar geldiğini anlatan bir yolculuk parçasıdır bu. Hadi ulaşalım. Çocuk edebiyatının geldiği son nokta. Nerede son nokta? Son nokta benim. Yok. <laughs> Çocuğa görelik ilkesi hareket edilmesi. Arkadaşlarım çocuğa görelik ilkesi yok burada. Yani çocuğa görelik ilkesi demek şey demek. Yani çok önemli değil ama okul öncesi öğretmenleri bilir bunları. Ee, çocuğun ilgisine, yaşına ve ihtiyacına göre kitaplar tasarlamak. Bu da değil. Çocuk kitaplarının gelişimine ve bununla ilgili çalışmalara. Yes. Çocuk e, kitaplarının gelişiminden bahsetti. Matbaacılık, İngiltere, Fransa, daha sonra Charles Perrault, bununla ilgili çalışmalarının olduğu, masal derlediği, bazı önemli bilinen çalışmalarının mevcut olduğu falan filan bundan bahsetti. Sen dur. Çocuk kitaplarının nasıl olması gerektiğini, hani şöyle olsun böyle olsun anlamında söylüyor. Bu da yok. Çocuk edebiyatının son dönemlerde gelişimine katkı sağlayan durumlar. Katkı sağlamaları yok. Şu deseydi yeni dönemde şöyle kitaplar çıkmıştır, buna ağırlık verilmiştir, okullarda böyle çalışmalar vardır deseydi olabilirdi ama biz geneli, geneli bulmamız lazım. O yüzden cevabımızın C olduğunu görebilmekteyiz sevgili dostlarım.